Leo Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Leo Gaming'den Umut. Bugün sizlerle Happy Wheels'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, yine tam ekran yapamadım lan şeyi. Ee, bu sefer yapacağım mı yapamayacağım mı bilmiyorum. Options diyorum ama bir bok olmuyor. Keyboard. Hayvan. Bu ne lan? Neyse çık. Bu muydu? Bu muydu? Heh. Ne oynayacağız? My Story. Allah. Hadi koçum. Hadi. Çık git. Oh shit. Ne oluyor lan? Oh yeah. Zıpla. Ah kafam. Bu ne şimdi lan? Hiçbir bok anlamadım. Tekrar oynayak. Bu neymiş lan? Hop gidiyoruz böyle. Of. Salak kendini öldürdü. Hayvanlar. İt. İt. Nereye gidiyorsun köpek? Uh. Tamam çık. doksan dokuz nokta dokuz impossible. Bu olsun lan, ben bunu seviyorum valla. Çok güzel, çok tatlı. Al, seçtim lan. Allah Allah Allah, bomba bomba bomba. Abo. Ha, zıplayacağız. Tamam tamam. Restart level. Allahu Ekber. Al, çık lan. Zıpla lan. Ha, burada ben bunu seçmem. Bir dakika bir dakika bir dakika. Geri gel geri gel. Exit menü. Evet. Burada bir tane böyle. Neredesin? Sen misin? Yok. Sen misin? Yok. Sen misin? Sen misin? Sen misin? Hayvan nerede? Oha ayı. Aa, bunu seçeriz lan, uçarız oradan. Hopa hop. Ha, hayır hayır. Hayvan ölme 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 ölme. Allah kahretsin. Adam paramparçık oldu. Restart level. Hadi koş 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 koş. Koş. Allah kahretsin, ne oluyor? Ana. Adamlar bizi paramparça etti la. Çık çık. Bu neymiş? Aha. Ana. <laughs> Çok sevdim lan ben bunu. Oh shit. Oha. Hayvan. Aa, çarpamadım. Aa, vurdum bir. Ah kolum. İt. İtler. Ayı. Şişik ya. Ayı. Kafanı kıracağım oğlum. Kafanı kıracağım oğlum. Kafanı kafanı. Hayvan. İt köpek. Tekrar lan. Ezeceğim oğlum elinizi. Ezeceğim. Ho çat. Oha, onu ezdim, o düştü. Ah, hayvana bak. Oha. Oğlum.
Kolunuzu keserim. Ah. İt. Of, paramparçacık oldu. Hayvan. Oh anam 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 anam. Aha tek vücut kaldı la. Bu vücudu da paramparça edelim. Hayvan. Oh, adamın noktası bile kalmadı. Kalmış kalmış kalmış. Bunu da paramparça. Tamam. Siz, siz hayırdır lo? Allah kahretsin. Yeah. Exit menü. Ne oynayak ki? Arrow Run. Ver bakalım bana bunu. Allah kahretsin. Yine mi siz? Ah ah ah, vurmayın vurmayın abi yapmayın abi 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 abi. Hayır hayır hayır. Gideceğim, bitireceğim bu mapı. Hayır vurmayın lan. İtler. Çık şuradan hayvan. Ah. Ölüyorum ana. Çık lan hayvan. Hayvan çıksana buraya. Yeterli. Çık lan arabadan. Bırak lan arabayı. Bırak lan arabayı. Heh. Allah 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 Allah. Ana adam ne yaptı la? <laughs> Arov keserim pipini adam ol. Hayvan. Ah kafam kaldı. Haydi. Ah kafamı vurdum. Ana ana ana, ana hadi. Ne oluyor lan? Hadi. Tövbe tövbe. Ben ellemiyorum şu an. Kendi kendine duruyor. Dur. Burayı bununla uçarak gideceğim. Ho ho. Nah yakalarsınız beni la. O, in lan aşağı hayvan. Ah! Hayvanlar Allah kahretsin ne oluyor? Bok vurursun sen bana it. Allah kahretsin fail vurdu bana. Kazandım. Keserim böyle adam olun. Bir de oynayacağım. Çok sevdim ben bunu. Hayvanlar. O hareket yaparım lan ben. Havanı Allah kahretsin. Tamam abi yapmayın ama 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 dur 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 dur. Geçtim. Aha. Allah kahretsin nasıl indir aşağı. Ha götüme götüme ok atıyor. Hayvan götüme atma lan ok. Atacaksan göbeğime at hayvan. Popoma niye vuruyorsun? Götüme vuruyor. Götüme götüme vuruyor. Götüme götüme. Çık lan tamam. Menü. Exit menü. Bir tane de oynayak direkt. Bu neymiş lan? Survive. Allah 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 Allah. Bunun amacı ne? Ben bunu anlamadım. Hayır hayvanlar beni götürüyorsunuz. Öküz öküz öküz. Hayır hayır hayır. Lanet. Ben bunu yapana kadar oynayacağım. Allah kahretsin.
Hayır. Oh shit. O götüme girdi. Evet arkadaşlar, bir Happy Wheels videosunun daha sonuna geldik. <coughs> Sesim gitti lan. Ah tamam. O neydi lan? Neyse. Evet arkadaşlar. Ses hayvan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir Happy Wheels videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.